İyi misin?
İyiyim, merak etme.
Bunu bir insan nasıl yapar? Bir daha böyle bir şey olmayacak Yılmaz. Buna izin vermeyeceğim.
Ben unuttum Filiz, sen de unut.
Nasıl unuturum?
Bunların üstesinden geliriz. Yeter ki yanımda ol.
Alo? Efendim Ömer'cim. Cem'le mi? Çok iyi yapmışsınız. Cem iyi düşünmüş, aferin ona. Filiz yanınızda mı? Merak etme oğlum, yalnız kalmam ben. Hem torunum da yanımda. Tamam, Filiz'i ararım şimdi. Hadi iyi eğlenceler. Cem'e de selam söyle. Tamam, söz Ömer'cim.
Dur.
Teşekkür ederim.
Efendim anne.
Ceyda'yla mısın kızım?
Dışarıdayım anne.
Programını bölmek istemem Filizcim ama Ömer bu gece dışarıda olacak. Biraz evham yaptı yalnız kalmam konusunda.
Tamam. Ben birazdan geliyorum anneciğim.
Tamam canım, öptüm.
Ben de öptüm.
Yılmaz Bey odasında mı?
Evet, odasında ama yalnız değil.
Kim var? Tanıdık biri mi?
Filiz Hanım'la geldiler.
Filiz Hanım mı? Sağ ol.
Hı hı.
Annen seni bekliyor değil mi?
Hı hı.
Git o zaman Filiz.
Kalmayı çok isterdim.
Filiz?
Merhaba.
Merhaba Filiz. Annen nasıl oldu?
Tehlikeyi atlattı. Ama dikkat etmesi gerekiyor.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bu arada hayırlı olsun demeyi unuttum.
Ne için?
Relief City ailesi, yani tekstil aldı diye duyduk.
Biz mi almışız?
Senin haberin yok mu?
Aslında ben bu sıralar işlerle pek ilgilenmiyorum.
Ömer Bey mi ilgileniyor?
Evet. Neyse, senin de burada olman iyi oldu. Yılmaz odasında yalnız.
Sen gidiyorsun yani.
Annem aradı. Gitmem gerekiyor.
Peki.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Eline sağlık kızım. Sofra harika görünüyor.
İnşallah tadını da beğenirsiniz.
E sen yaptın ya, tabii beğenirim.
Salatanın yağını limonunu da Yılmaz gelince koyarım.
Yılmaz bu gece gelmeyecekmiş.
Ya.
Otelde kalacakmış yine. Neyse ayırır dolaba koyarız, gelince yer.
Hı hı. Soğusunlar, dolaba ayırırım ben.
Hı hı.
Yılmaz Filiz'in ihaleden haberi yokmuş.
Galiba Filiz şirket işlerini bıraktı.
Keşke bırakmasaydı. Relief City ihalesine girmezlerdi o zaman.
Filiz kesinlikle inşaat işine girmezdi. Engel olurdu. Anlamadıkları bambaşka bir iş.
İhaleyi aldıkları fiyat da çok enteresan.
Bile bile risk aldılar. Ya da bilmeden.
Benim kafamı karıştıran neden böyle bir iş yaptıkları.
Bir planı vardır herhalde.
Bakalım altından ne çıkacak Yılmaz.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.